Merhabalar yükselen ikizler ve ikizler burçları, yoruma geçmeden önce yorumlarımı takip etmeyi seviyorsanız lütfen bir beğeni ve yorumla beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Kanalıma yeni geldiyseniz ve beni takip etmek isterseniz de aşağıdan abone olup bildirim ziline basın ki son yüklediğim videolarımdan haberdar olabilin. Kanalımın daha fazla kişiye ulaşmasını ve onların da bilgilenmesini isterseniz videolarımı paylaşabilirsiniz diyor ve yorumuma geçiyorum. Sevgili yükselen ikizler ve ikizler burçları, yoruma özellikle bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Burç yorumlarını genellikle yükselen burcunuza göre yapıyoruz. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız öz burcunuza göre de takip edebilirsiniz. Şimdi Haziran ayında sizleri neler bekliyor? Kısaca bir göz atalım. Aya 3 Haziran'daki Merkür Retrosu'nun bitişiyle merhaba diyeceğiz. Ve bir süredir retro harekette olan bu Merkür artık ileri hareketine başlıyor. Merkür'ün retro etkilerinden kurtulmak pek çoğunuza iyi gelecektir. Ancak Merkür retro hareketini 26 derecedeki Algol sabit yıldızının üzerinde sonlandırıyor. Kaput Algol, kafa koparan, ölüm yiyen şeytan yıldızı en etkili ve zorlu yıldız olarak biliniyor. Karanlık enerji olarak biliniyor. Bireysel olarak da fazla ihtiraslı olmayı ve hani gerçekleri görmemeyi de ifade edebiliyor. Şimdi bu nedenle 3 Haziran civarı biraz böyle tehlikeli bir dönem olacaktır. Merkür sizin özellikle 12. evinizde ileri harekete geçtiği için son etkisi sizi zorlayıcı ve biraz böyle vurucu olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var bu tarihlerde. 21 Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda seyrine devam ediyor olacak. Eğer siz bir İkizler Burcu iseniz Güneş Güneşinizin üzerinden geçeceğinden sizi, kişiliğinizi aydınlatacak bir şekilde. Yükselen İkizler Burçları içinde Güneş birinci evinizde seyahat ediyor olacak ve sizin de yükselen burcunuz üzerinden geçiş yapıyor olacak. Şimdi birinci evinizde Güneş olduğunda dikkat çekici ve popüler olursunuz. Enerjinizin yüksekliğiyle etrafınızdakileri etkileyebilirsiniz. İletişim yeteneğinizden, karakter ve kimlik özelliklerinizle parlıyorsunuz. Bu dönemde bazılarınız ikili ilişkileri ileri taşıyabilir, evlilik teklifi alabilir ya da evlilik teklif edebilirsiniz. İlişkilerde yeni kararlar alma dönemindesiniz.
Mars Koç burcunda seyahat ediyor. Bu seyahat esnasında sizin 11. evinizden geçiş yapıyor. Bu esnada sizin yükselen burcunuza da 60'lık bir açı yapacak ki bunun anlamı biraz mücadele ederseniz Mars da sizin mücadelenizi destekleyecektir. 11. ev umutlar ve dilekler evidir. Hayalleriniz, hedefleriniz, sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz de bu evin konularındandır. Mars yaşam enerjisi olarak hayatınız hakkında yeni planlar yapmanızı destekleyecektir. Var olan hayalleriniz için mücadele ediyorsanız iyi bir destek alıyorsunuz buradan. Kariyerinizle ilgili alanlarda da enerjiniz dikkat çekecektir. Ancak enerjiniz fazla yükselmesi nedeniyle biraz gergin olabilirsiniz. Bu nedenle de sosyal çevrenizde ani patlamalar, çıkışlar yapmamak için özen göstermenizde fayda var. Arkadaşlarınızla beraber yeni planlar yapabilir ve bu planları uygulamaya koyabilirsiniz. Jüpiter'in Koç burcundaki seyahati dileklerinizi gerçekleştirebilmeniz için Tanrı'nın yardımını hak ettiğinizi gösteriyor. Etik ve ahlaklı davranırsanız dileklerinizin yerine gelmemesi için de hiçbir neden yok. Ancak ne dilediğinize de dikkat edin bu dönemde. Zira bu dönem negatif dilekleriniz de yerine gelebilir. O yüzden ağzımızdan çıkanlara dikkat etmemizde fayda var. Venüs Boğa burcunda seyrine devam ediyor. Venüs Boğa burcunun yöneticisi olduğu için burada oldukça güçlüdür. Boğa burcu sizin 12. evinizde 12. evinize denk geliyor ve 12. ev kontrolümüzün dışında gerçekleşen olayları gösteriyor. Ayrıca bu hattın sağlık hattı olduğunu da unutmayalım. 6-12 hattı sağlık hattıdır. Venüs iyicil bir gezegen olduğu için varsa sağlık sorunlarınıza çareleri de beraberinde getirecektir. Varsa ruhsal anlamda kafanızı taktığınız şeyler bunları iyileştirecektir. Venüs'ün burada olması sizi manevi konularda eğitim almaya itebilir. Gizlilik, düşmanlıklar varsa bunlara karşı koruyucu olacaktır. 12 Haziran'da Venüs-Uranüs kavuşumu gerçekleşiyor. Bir hafta önce bir hafta sonra etki göstereceğini düşünecek olursak bu da 7 15 Haziran arası bu etkiyi alacağınız anlamına geliyor. Bu kavuşumda sizi 12. evinizde meydana gelecek bu kavuşum. Dolayısıyla ilişkilerde özgürleşmek ve kendi içinize kapanmak isteyebileceğiniz bir durum yaratacaktır. İlişkiniz boş ve sıkıcı gelebilir. Size bir şey katmadığını hissedebilirsiniz. Sizi ruhsal olarak besleyen bir ilişki değilse aniden ayrılık kararı alabilirsiniz. İlişkinizle uğraşmak yerine maneviyata yönelebilir. İçsel gelişiminiz için uğraşabilirsiniz. 14 Haziran'da Yay burcunun 23 derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay sizin 7. evinizde gerçekleşiyor. 7. ev konularında bazı fırsatlar ya da bitişler yaşamanız da mümkün. 7. ev ilişki, ikili ilişkiler evidir. Evliliğiniz, ortaklıklarınız, beraber çalıştığınız kişiler hep 7. evin konularını oluşturuyorlar. Şimdi bu alanda dolunayın meydana gelmesi bazı ilişkilerinizle ilgili kuşkularınızın ya da soru işaretlerinizin ortadan kalkması, kafanızda ilişkinizi netleştireceğiniz anlamına geliyor. Kötü giden bir ilişkiniz varsa artık bunu sürdürmek istemeyeceksiniz. Yine sürüncemede kalmış bir ilişki varsa bir sonraki aşamaya geçebilir ve bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Bir ortaklığınız varsa bu konuda da yeni bir karar almanız söz konusu olabilir. Eşiniz ya da iş ortağınızla ilgili bir gelişme söz konusu olacak bu dönemde. Ortağınızla yeni bir işe başlayabilirsiniz. Varsa süren davalarınız sonuca ulaşabilir. Şimdi 21 Haziran itibariyle Güneş Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Yengeç Burcu sizin ikinci evinizde olduğu için Güneş ikinci evinize giriş yapmış olacak. Bundan sonra işte bir ay gündeminizi ikinci ev konuları oluşturacak. Şimdi ikinci ev para eviniz, finansal konuları içeren eviniz. Kendi kazandığınız paraları ifade ettiği için işinizle de bir bakıma bağlantısı var. Şimdi güneşin buraya girmesiyle birlikte tüm dikkatiniz gelir ve giderlerinizi dengelemek üzerine olacaktır. Finansal kaynaklarınızı gözden geçireceğiniz, finansal çözümler arayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Gelirleriniz yeterli olmazsa kredi almayı deneyebilirsiniz. Bir şey alıp satmak ya da yatırım yapmayı planlamak için de bu dönemi kullanabilirsiniz.
Kariyerinize odaklanabilir, yeni bir iş teklifi alabilir ve bunu kabul edebilirsiniz. Evet, Haziran ayı gördüğünüz gibi rahat bir ay. Biraz bu ayın keyfini çıkarın diyorum. Çünkü Temmuz ve Ağustos ayları biraz daha zorlu gelecek, öyle gözüküyor. Evet, güzel bir ay diliyorum size ve sevgiler gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.